Merhaba. Bugünkü röportajımızda halkımıza kaşınmak nedir kelimesinin anlamını sorduk. Buyurun röportajımızı hep beraber izleyelim. Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Kaşınmak, yani bir insanı döversin, bir insan dayak ister, bir insan sinek ısırır, sinek ısırdığında kaşınır veya yaramazlık yapar. Bu da bir kaşınmaktır yani, Ka- kaşınır yani. Şımarır, yine kaşınır, kaşın, kaşınıyorsun derler. Yani kaşınmak böyle bir şeydir yani. Kaşınmak çok anlamı var Türkçe.
Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Kaşınmak kelimesi nasıl biliyor musun sen? Mesela sen bana laf atarsan ben seni kaşıyabilirim. Ama sen e, ne bileyim sinek ısırır kaşınabilirsin, tamam mı tatlım? <laughs>
Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Kaşınmak demek böyle birilerine acayip bir uyuz olduğun zaman kaşıntı anlamında birilerine bir alerji duymak. Kaşınmak alerji olmak demek.
Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Hani sinirlenirsin, kaşınırsın. Ondan sonra uyuz olmuşsundur, kaşınırsın.
Sinek ısırır kaşınırsın.
Ondan sonra yani bitlenmişsindir, kaşınırsın.
Köpek gelir kaşınırsın, uyum vardır.
Veya böyle bir şeyin vardır, tikin vardır, kaşınırsın.
Biri seni irrite eder, onu kaşımak zorunda kalırsın. Söyle.
Nasıl söyleyeyim? Her şeye kaşınırsın.
Heyecanlanırsın, kaşınırsın bunu yaptığı gibi.
Aynen bak. Şimdi başka soru.
Birinin gülüşü seni uyuz eder, kaşınırsın.
Aynen kaşınırsın.
Karşında birisi de hareket yapar, ona irrite olur, bir daha kaşırsın.
Alerji olur, kaşınırsın. Yani her şey kaşınırsın yani.
Her şey, bize her şey kaşır yani en son.
Aynen her şey yani. Adapazarı böyle.
Sıkıntı yok en son.
Aynen. Başka
Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Bir insan ya gerçekten kaşınıyorsa kaşınır veya gerçekten kaşınmak istiyorsa kaşınır. Eğer gerçekten kaşınmak istiyorsa iki şey yapılır: ya döversin ya da kaşırsın. Çok tekerleme gibi oldu ama. Başka ne olabilir?
kaşınmayın.
Mesela bir insan kaşınmak istiyorsa kendini kendi de kaşıyabilir. Veya birisine söyler, öyle kaşınır. Veya bir aparatı vardır, kendisi sırtını kaşır. Başka ne olabilir? Bir de bir insanın ayağı kaşınıyorsa çok kötüdür. Gerçekten o en kötüsü. Kendi de kaşıyamaz, başka birini de kaşıttıramaz. Yani bu kaşınma mevzusu gerçekten çok karışık yani. İnsan kimsenin başına vermesin.
Kaşınmak kelimesinin anlamı nedir?
Kaşınmak kelimesinin anlamı insan e, dayak canı ister, kaşınır.
Dayak canı ister kaşınır.
Pislikten kaşınır, uyuz olur kaşınır.
Uyuz olur kaşınır. Benim konuşmam geliyor mu?
Evet.
Geliyor mu benimki de? E, gelsin o zaman ya.
Uyuz olur kaşınır. Başka? Pislikten kaşınır, terden kaşınır.
Köpekten uyuz kapmışsındır kaşınır.
E, her türlü kaşınır yani.